İsrail Hamas'ın saldırısını bir yıl önceden biliyordu. Yanlış duymadınız. New York Times, Hamas'ın yedi Ekim'de İsrail'e saldırı planladığı belgelerin bir yıldan uzun süredir İsrail'in elinde olduğunu ortaya çıkardı. Peki İsrail bildiği halde böyle bir saldırıya nasıl göz yumdu? Ya da Hamas'ın kapasitesini hafife mi aldı? Kısaca anlatalım. New York Times, Hamas'ın yedi Ekim'de başlattığı operasyon planını gözler önüne seren kırk sayfalık Eriha Duvarı adı verilen bir belgeye ulaştı. Belge adını Batı Şeria'daki antik surlardan alıyordu. Belgede saldırının başlangıcında çok sayıda roket atılması, insansız hava araçlarının sınırdaki güvenlik kameralarını ve makinalı tüfekleri devre dışı bırakması ve silahlı kişilerin paraşütlerle, motosikletlerle İsrail'e akın etmesi gibi yedi Ekim'de gerçekleşen her detay anlatılıyordu. Ve bu detaylı belge bir yılı aşkın süredir İsrailli askerler ve istihbarat liderleri arasında dolaşıyordu. Ancak İsrail böylesi büyük bir saldırının güya Hamas'ın kapasitesinin çok ötesinde olduğunu düşünmüş ve belgeyi görmezden gelmişti. Saldırıdan sadece üç ay önce Temmuz ayında İsrail'in kıdemli bir analisti Hamas'ın planda belirtilenlere benzer şekilde günlerce süren yoğun tatbikatlar yaptığını söyledi. Ayrıca analist e-posta yazışmalarında senaryonun hayali olduğunu kesinlikle reddediyorum diye yazdı. Planda ayrıca İsrail ordusuyla ilgili detaylı bilgiler de yer alıyordu. Bu da Hamas'ın İsrail Güvenlik Teşkilatı içerisinden bilgi aldığı gerçeğini ortaya çıkarmış oldu. Söz konusu belgeyi Netanyahu'nun ya da diğer üst düzey siyasi liderlerin görüp görmediği bilinmiyor. Fakat bilinen bir gerçek varsa o da İsrail'in dünyayı ayağa kaldıran tarihin en büyük başarısızlığını yaşadığı.